Merhaba arkadaşlar, yine her zamanki olduğu gibi bugün sizlere farklı bir video ile geldim. Öncelikle yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir videomu nasıl düzenliyorum, nasıl SEO etiketlerini ekliyorum, videomun açıklamasını, başlığını nasıl yapıyorum, bunları göstereceğim sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Telefonumuzdan videoyu yükledik ve planladık. Yayınlanmadan önce bilgisayardan da YouTube Studio'ya girip düzenlemesini yapıyorum arkadaşlar. Google hesabımıza girelim. YouTube'a girdik. Daha sonra fotoğrafımızın üzerine basıp buradan YouTube Studio'yu seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan bizim kontrol panelimiz geldi. Kontrol panelinden sol tarafta içerik bölümü bulunuyor. Buradan içerik bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Kanal içeriğimiz geldi. Şimdi en baştaki videomuzun düzenlemesini beraber yapacağız. Oradan buraya geldiğimizde burada bir kalem işareti oluyor. Kalem işaretine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi videomuzun başlık yeri, açıklama bölümü, küçük resim bölümü, aşağılara indiğimizde oynatma listesi falan filan bir sürü yerler geliyor. Bir de buraya bakıyoruz. Burası da video SEO skoru diyor. Şu anda 0. Gördüğünüz gibi 0. Burası. Burayı biz 50-50 yapacağız. 50-50 yapmaya çalışacağız en azından. Bu yüzden dolayı burada aşağıya indiğimizde yine anahtar kelime kontrolü, etiketler diyor. Buradan etiket ekleyeceğiz. Videomuz neymiş? Ev yapımı pizza tarifi. Hemen yazalım buraya. Ev yapımı pizza tarifi yazdım. Virgül koyuyorum. Virgül koyunca etiketimiz bu şekilde oluyor. Bu başındaki vidlq Buna basıyoruz. Anahtar kelime kontrolüdür arkadaşlar bu. Buraya bastığımızda gördüğünüz gibi ev yapımı pizza tarifi yüksek diyor. Rekabet yüksek. Toplam skor 33. Aranma hacmi 1427. Yüksek olduğu için arama hacmimiz güzel bir etiket. Çok yüksek dediği bir yer var arkadaşlar. O da pizza tarifi. Ve daha çok çok yüksek, burada 1 milyonu gösteren pizzayı işaretliyoruz. Yine hepsi yüksek gördüğünüz gibi 1379 pizza nasıl yapılır? Onu da işaretliyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu etiketler, işaretlediklerimiz buraya eklendiler arkadaşlar. En yüksek ne vardı? Pizza vardı. En yüksek pizzaydı ve pizza tarifiydi. O yüzden yukarıya çıkıyoruz. Açıklama bölümümüzde hashtag ekleyeceğiz arkadaşlar. Hashtag için bu işaret hashtag işaretidir. Alt GR ve 3'e basıyoruz. Hashtag işaretimiz geliyor. Yanına hemen pizza, virgül, boşluk, tekrar hashtag işareti, pizza tarifi. En yüksek hangisi ise o etiketleri ekliyoruz arkadaşlar. Burada eklememiz gereken etiket sayısı maksimum 4 olmalı. 4 en fazla 5 olur. 5'ten fazla kesinlikle buraya hashtag eklemiyoruz arkadaşlar. Burada pizza tarifi başlığımızdı. Yine yanına pizza yazıyoruz. Pizza çok yüksekti çünkü. Pizza. Boşluk. Arasında bir çizgi olacak. Ne yapmıştık arkadaşlar? Hashtaglerimizde, etiketlerimizde pizza ve pizza tarifini ayrı ayrı yazmıştık. Başlığımızda da yine başında hashtag olmadan pizza tarifi, pizza. Buraya da ev yapımı pizza yazacağım. Bu sefer sadece baş harfi küçük, büyük olacak. Diğer yerleri küçük yazacağım. Ev yapımı pizza. Gördüğünüz üzere buradaki başlık sayımız 60'ı geçmeyecek arkadaşlar. Burada gözüken 100 kelime, 100 tane harf kullanabilirsiniz yazıyor ya. Burası 60'ı geçmeyecek. 60'ı geçtikten sonra çok uzun video başlığı olarak geçtiği için aranmalarda çok fazla çıkmayabilir. Açıklamamızda ben pizza tarifimizde kullandığımız malzemeleri yazalım.
Malzemeler. Gördüğünüz gibi malzemelerimizi de yazdık arkadaşlar. Pizza tarifi alta geç. Pizza nasıl yapılır? Soru işareti. Evet. Gördüğünüz gibi buraya birkaç bir şeyler ekledim. Aşağıya iniyorum şimdi. Burası sıfırdı. Gördüğünüz gibi 29,5 olmuş arkadaşlar. Burası. Ama şu anda tabii ki daha bir şey oluşmadı. Bitiş ekranı ekleyelim. Bitiş ekranımız burada bir video bir abone. En yeni videodan içe aktar demiş. İki tane video, bir oynatma listesi bir abone. Bir video bir oynatma listesi, bir video bir oynatma listesi bir abone demiş. Bunu seçiyorum buradan. Oynatma listemizden de buradan tarifler listemizi seçiyorum. Videomuz izleyici için en iyisi geliyor. Ortada abone butonumuz ve diğer oynatma listemiz geldi. Kaydet diyoruz burayı. Bitiş ekranı ekledik. Şimdi kart ekleyeceğiz. Karta da yine bu sefer karta video ekleyelim. Birden fazla kart ekleyebilirsiniz. Videolarımızdan da ne ekleyelim? Kara lahana sarması var. Bir de hamsi tava var. Hamsi tavayı ekleyelim. Kaydet diyelim. Hem bitiş ekranı hem de kart ekledik şimdi. Aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Burada gözüken etiketler var. 3 tane. Bunlara tik işareti atacağız. Yemek tarifleri. Onu da tikleyelim. Şimdi buradan anahtar kelime kontrolüne ne yazabiliriz? Ev yapımı pizza. Gördüğünüz gibi araştırdık. Ev yapımı pizza yüksekmiş. Diğerlerinin zaten hepsini yapmışız. Hepsi yüksekmiş. Sadece pizzayı bastım. Karışık pizza tarifi. Bu da yüksek. Bunu da seçelim. Kolay pizza tarifi. Bunu da seçelim. Başka ne yapabiliriz? Nefis yemek tarifleri yazabiliriz. Nefis yemek tarifleri. Nefis yemek tarifleri yüksek. Bunu da tıklayalım. Yemek tarifi videoları. Bunu da işaretleyelim. Kolay demiş. Bunu işaretlemiyorum. Alakası yok videomuzla.
En güzel tarifler diyelim, bakalım ne çıkacak. En güzel tarifler yüksek demiş ama 725 çok alçak bir şey. Pratik yemek tarifleri, bunu işaretleyebiliriz. Pratik yemek tarifleri güzelmiş. Yemek tarifleri de çok yüksek. Nefis yemek tarifleri de çok yüksek. Bunları gördüğünüz gibi işaretleyebiliriz. Buradan çıkalım şimdi. Yukarıya gidelim bakalım ne olmuş. Gördünüz mü? 38.2'ye çıktı burası. Hemen yukarı gidelim. Yemek tarifleri diyelim. Bir tane hashtag daha ekleyelim buraya. Yemek. Hashtaglerimizin aralarında boşluk olmayacak arkadaşlar. Ben burada bir yanlış yapmışım. Aralarında boşluk olmayacak ama etiketlerimizin arasında boşluk olabilir. Yemek tarifleri virgül. Ben şimdi buraya hamur işi tarifleri yazacağım. Hamur işi. Hamur işi. Bakalım ne çıkacak. Hamur işi orta. Hamur işi tarifleri yüksek. Bunu işaretleyelim. Kolay hamur işi tarifleri, bunu da işaretleyelim. Hamur işi fikirleri, bunu da işaretledik. En lezzetli pizza. Bakalım ne çıkacak. En lezzetli pizza yine yüksek. Diğerlerini zaten işaretlediğimiz şeyler çıktı. Kapatalım. Başka ne yazabiliriz? Buradan ayrı bir sayfaya geçelim. Ayrı bir yere. Çeviriyi açalım. Bakalım. Burayı Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar. Türkçe'de pizza tarifi, İngilizce'de pizza recipe. Hemen bunu buradan kopyalıyoruz. Anahtar kelime kontrolüne yapıştırıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Aramada pizza recipe çok yüksek çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. O yüzden hemen işaretliyorum onu. Homemade pizza recipe. Recipe. How to make pizza. How to make pizza. Ne anlama geliyormuş? Bir bakalım onu hemen.
Tabii İngilizcemiz <laughs> biraz zayıf olduğu için İngilizcesi olanlar bunu daha iyi yapacaktır. Bu bölümü. Yapıştır. Pizza nasıl yapılırmış? Hemen onu da işaretleyelim. Pizza nasıl yapılır? Çok yüksekmiş o da. Homemade pizza recipe. Pizza bakalım bu ne anlama geliyor. Yapıştır. Pizza, ev yapımı pizza tarifi. Hemen onu da işaretliyoruz çünkü o da yüksek. Bunu da işaretliyorum. O da yüksekmiş. Buradan çıkıyorum. Şimdi yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım. Gördüğünüz gibi 42 oldu. Hemen bu hashtag ekleyelim buraya. Yemek tarifleri. Hashtag pizza recipe. Hemen onu da yazdık. Başka etiket buraya başka hashtag etiketi eklemeyeceğim arkadaşlar. Yeterli. 4 tane. Buraya da pizza recipe. Bakalım 53 oldu. Burada fazla daha başka bir şey eklememize de gerek olmayabilir. 48 oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 48. Burayı 50'ye tamamlamaya çalışıyoruz. Oradan aşağıya inelim. Burada 500'e kadar istediğiniz kadar etiket ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben son hakkıma kadar <laughs> kullanıyorum. Hemen buradan başka neye bakalım? Almanca'da bakalım. Almanca'da pizza tarifi ne demekmiş? Onu bakalım. Pizza tarifi. Tarifi. Pizza Rezept. Hemen bunu buradan alalım bakalım. Arama hacminde yüksekse ekleyeceğiz arkadaşlar. Yapıştır. Bakalım arama hacminde neymiş? Pizza selber machen. Machen. Pizza 0 arama hacmi. Hiç kimse aramamış bu şekilde. <laughs> Burayı bakalım. Kopyala diyelim. Burayı Almanca yapalım. Kendi pizzanı yap. Gayet güzel bir. Bu da yüksekmiş. Onu da işaretledik arkadaşlar. Başka buradan ne yazabiliriz? Spesiyal pizza.
Çok yüksek demiş. Onu da işaretleyelim. Düşük, çok düşük. Geç orayı. Başka ne yazalım? Karışık pizza. Karışık pizza. Yüksek. Onu da işaretledik. Başka? En güzel. En güzel pizza tarifi. O da yüksek. Onu da işaretleyelim. Bakalım 50 olmuş muyuz? 50 olmuşsa bırakacağız. 50 olmuşuz arkadaşlar. İşlemimiz tamamdır. Gördüğünüz gibi planlandı. Saat kaçta? 16 Şubat 2022 saat 16'da. İlk gösterim olarak ayarla. İlk gösterim istiyorsanız arkadaşlar ilk gösterim işaretleyebilirsiniz. İşaretleyelim. Kaydet. Onu kaydettik. Tekrar yukarıya geldik. Burayı da kaydettik arkadaşlar. Küçük resmimizi ben telefonda düzenleyip yüklediğim için küçük resmimizi bu bilgisayarın kendi atadığı küçük resimler. Ama ben telefonda kendim düzenleyerek hangi programı kullanıyorum, videoyu hangi programda düzenliyorum arkadaşlar. Telefonda InShot diye bir uygulama indirdim. Şimdilik en azından telefonda çok basit olabilecek ve kaliteli bir video çıkabilecek bir program. InShot programını indiriyoruz. Çektiğimiz videoyu oradan açıyoruz. Kırpmamız gereken yerleri, kesmemiz gereken yerleri kesiyoruz. İşte filigran ekliyoruz, küçük resim ekliyoruz, çıkartma ekliyoruz, yazı ekliyoruz. Ne yapmak istiyorsanız. Müzik ekliyoruz falan filan. Orada videomuzu düzenleyip kaydediyoruz. Kaydettiğimiz videoyu YouTube'a yüklüyoruz. YouTube'a zaten geldiğimizde yükle butonundan oluştur burada diyor. Ben bilgisayardan yüklemiyorum. Telefondan yüklüyorum. Yükle dediğimizde yüklüyoruz videomuzu. Ondan sonra YouTube Studio, onu da telefonumuza indirmemiz gerekiyor sevgili YouTuber arkadaşlarım. Stüdyo'dan giriş yapıyoruz. Daha sonrasında yeni yüklediğimiz videoyu daha yüklenmeden videoyu düzenle diyoruz. Oradan videonun başlığını, açıklamasını zaten yüklerken eklemek zorundayız. Planlamasını da yine yüklerken ekliyoruz. Ama küçük resim oradan eklenmiyor. Küçük resmini de Ben küçük resmini de yine InShot programından ayarlıyorum. Daha sonrasında kaydettikten sonra YouTube Studio'dan küçük resmini yüklüyorum arkadaşlar. Sonrasında da bilgisayardan diğer işlemlerini, etiket işlemlerini yapıyorum. Bilgisayarınızda vidlq bu program, yani buradaki o ok işareti olan mavi bölümlü olan işareti bilgisayarınıza yüklemeniz gerekiyor. Bilgisayarınız yoksa arkadaşlar telefona da yükleyebilirsiniz. Ben telefondan bu vidlq işlemlerini yapmadım daha önce, o yüzden nasıl yapıldığını bilemiyorum. Ama ben bilgisayardan nasıl yapıldığını sizlere gösterdim. Umarım bu işlemler işinize yarar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu SEO skoru 50 olunca etiket sayısı 5, etiket hacmi 5, başlıktaki anahtar kelimeler 5, açıklamadaki anahtar kelimeler 5, üçlenmiş anahtar kelimeler 5, hepsi 5, 5, 5, 5 oldu. Ve bizim buradaki video SEO skorumuz 50-50 oldu. Performansımız artık videomuzun içeriğine göre gelişecek. Performansımızı izledikçe buradaki sayımız da yükselecektir arkadaşlar. Burası yükseldikçe SEO skorumuz da yükselecektir. Evet, videomuzun tutulmasını temenni ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım işinize yaramıştır. Hayırlı günler diliyorum. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.